Efendim merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ee, ahşap işleme ile ilgili bir video serisi çekmeye başlamıştım. Ee, birincisi ağacın neminin ölçümüyle ilgili olan videoydu. Ee, ikinci olarak da e, bizim elektrikli makinalarda kullandığımız bir takım jig ve aparatların yapılmasının önemli olduğunu düşündüğümden ikinci bölümde de cross cut sled veya Türkçesiyle gönye siper, daire testere tezgahında kullanılan e, kayan gönye siperin yapımını göstermek istedim size. Bu çünkü önemli bir parça. E, temel anlamıyla e, daire testerenin ekseniyle tam dik açıda bir aparat bu. Tam doksan derece kesim yapmaya imkan veriyor. Bununla ilgili e, bir yapım videosu yapmak istedim. Hadi başlayalım. Efendim, cross cut sled resimdeki gibi bir aparat testere eksenine dik olarak bir parçayı kesmeye yarıyor. Efendim, ilk yapmamız gereken şey önce zemin plakasını ebatlamaktı. Ee, ben stabil olması sebebiyle on iki milimetre e, M D F plaka kullandım. Çıplak M D F, yani kaplama falan yok üzerinde. Ee, ebat olarak da e, doksan santime, uzunluk olarak bu tarafa doğru da derinlik olarak da seksen santime boyladım. Yani seksene doksan santim boylarında, boyutlarında on iki milimetre kalınlıkta bir M D F bizim için yeterli. Bunun e, ön ve arka tarafına siperin parçalarını daha sonra ekleyeceğiz. Ama bundan önce testerenin bu kızaklarında yürüyecek olan kılavuz parçaları hazırlayacağız. Şimdi onları yapalım.
Efendim bu kılavuz parçalar hazır. Bunları ben e, Gürgen'den, Kuartason Gürgen'den, Gürgen'den kesmiştim. Burada önemli olan şey, bu parçalar buraya tatlı sıkı geçecek. Kesinlikle bir play, boşluk vesaire olmaması lazım. Tatlı sıkı, bakın şöyle parçayı koyduğumda şöyle hafifçe parmağımla tık tıkladığım zaman kanalına oturabilmesi lazım ve burada rahat. Ancak sıkı değil, gevşek de değil. Hareket edebiliyor olması lazım. Bizim burada aradığımız hikaye budur. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum size. Ee, bu parçalarda bakın ağacın e, su yönü yukarıdan aşağı doğru olacak. Bu ağaç çekse bile sadece kalınlıktan çekecek. Dolayısıyla benim için önemli olan şu en, en kısmı hiçbir zaman daralmayacak ya da genişlemeyecek. Yani ağaçlar biliyorsunuz su yönüne doğru çok fazla çekerler ama diğer istikamette çok düşüktür bu çekme. O yüzden burada çok önemli olan şey e, testere tezgahının yüzeyine dikey olacak ağacın su yönleri. E, bu kızak e, kılavuzlarında bu çok mühim. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunları yerlerine koyuyorum. Ve bizim için önemli olan bunları e, ana plakaya yapıştırmak. Şimdi o aşamaya geçtik. Öncelikle e, M D F plakamın eni doksan santim olduğu için testeremi yukarı çıkarıyorum. Testeremin tam ortasıyla tam ortasıyla testere bıçağımın tam ortasıyla siper arasını doksan santimetreydi, kırk beş santimetreye ayarlıyorum siperimi. Şu anda şey kırk beş santimetre. Ee, testeremi tekrar içeri alıyorum. Zeminde çıkıntı yapmaması gerek. Ve sonra şöyle bir yöntem izleyeceğim. Ee, kalınlığı yaklaşık bir milimetre civarı olan metal pulları T kanalın içine koyuyorum. Aşağı yukarı onar santim aralıklarla. Bu benim e, kılavuz parçalarımı havaya kaldıracak ve tutkalladığımda üzerine koyduğum zaman plakayı tam olarak öpmesini sağlayacak.
Aşağı yukarı şöyle koyabilirim. Bu arada bu kılavuz parça bazı daire testere tezgahlarında T kanallarda solla sağ arasında ebat farkı olabiliyor. Bunları alıştırırken mesela üzerine sol ve sağ diye yazdım özellikle. Yani benim daire testeremin soldaki kanalına göre alıştırdığımı anlayabilmek için arkasına doğru oturttum. Ve şu anda ee, ağaç zeminden yaklaşık bir milimetre yüksekte. Aynı şeyi bu tarafa da yapıyorum.
Evet. Aşağı yukarı böyle.
Şimdi bu çıtayı da, kılavuz çıtasını da yerine pozisyonluyorum. Evet. Buna oturduk. Şimdi plakayı bunun üzerine koyacağım. Ee, tutkalladığımda kılavuz çıtaları zeminden yüksek olduğu için plaka tam olarak bunların üzerine ağırlık koyacağım. Tam olarak çıtalara basmış olacak. Şimdi yakından bakalım. Bakın burada kot farkını görüyorsunuz. Ee, çıtalarım zeminden yaklaşık olarak bir milimetre yüksekte duruyor. Ee, şimdi plakayı üstüne koyalım. Siperimi, plakamın eni doksandı. Testeremin tam ortasından, testere bıçağımın tam ortasından siper yüzeyine olan mesafeyi kırk beş santime ayarlamıştım. Şunun için yaptım. Şimdi plakayı buraya koyup sıfırlıyorum. Buraya dokunduruyorum. Ve yere bırakıyorum. Şu anda plakam ee, kılavuz çıtalarının üzerine tam olarak basıyor. Bunu görebiliyorum. Üzerine de ağırlık koyduğumda bütün yüzey basmış olacak. Tutkallayacağım. Ee, ve iki üç saat bekleyeceğim. Ardından alttan e, vidalarla kılavuz rayları M D F'ye havşa açarak raylara hem delik hem havşa açarak vidalayacağım. Bu benim birinci aşamam. Zemin plakasını hazırlamış olacağım. Şimdi e, tutkallama işlemine geçelim. Tutkalı çok fazla sürmüyorum. Gereği kadar. Burada aralarda anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi de tutkalı çok fazla sürmek hiçbir e, fayda etmiyor. E, önemli olan yüzeylerin birbiriyle çok iyi öpüşmüş olması. Yani yüzeyleri demek ki ben parçaları çok iyi alıştırmalıyım. Yoksa fazla tutkal sürmekle daha iyi bir yapışma sağlamış olmuyorum. Bu çok önemli. Ben birçok yerli yabancı videolarda görüyorum. Aşırı tutkal sürüp de çok büyük mukavemet elde ettiklerini düşünüyorlar. Ancak bu doğru değil. Gerektiği kadar, çok ya da az değil. Gerektiği kadar tutkal süreceğim parçama. Tutkalın fazlası, tutkal demek ağacı nemlendirmek demek. Ağacı gereğinden fazla nemlendirirseniz kururken bile çalışmasına sebep olursunuz. Dolayısıyla bu doğru bir iş değil. Ee, fa- fazla da sürmeyeceğim, az da sürmeyeceğim. Gerektiği kadar süreceğim. Evet, şimdi plakamı bunların üzerine koyacağım. Referans olarak sağ tarafa dayıyorum, siperime dayıyorum ve aşağı indiriyorum. Evet. Ben tutkal olarak Titebond üç kullandım. Çünkü Titebond üç neme karşı oldukça güvenilir bir tutkal. Bugüne kadar çok iyi sonuçlar aldım. Hiç problem yaşamadım. Ağırlık olarak şimdi daha önceden hazırladığım bu Moxon Vice, Moxon mengene için hazırlamakta olduğum ağaçları koyacağım ağırlık olarak. Bunlar hayli ağır ve bütün yüzeye basıyor. Bu çok mühim. Şimdi e, kontrol ediyorum parçaları. Emin oluyorum yüzeyle tam öpüştüğünden. Evet, baktığımda öyle görünüyor. Herhangi bir taşma vesaire yok. E, gayet iyi bu taraf. Diğer tarafı da kontrol edelim. Bu tarafta da bir problem görünmüyor. Evet. Zemin plakasını tutkalladık kılavuz raylarına. Efendim şimdi e, aşağı yukarı üç dört saat bunun kurumasını bekleyeceğiz. E, sonra ters çevirip kılavuz rayları plakaya, M D F plakaya alttan havşa açarak vidalayacağız.
Şimdi efendim vidalama safhasına geldik. Ee, ben bunun için üç buçuğa on altı sunta vidası kullanıyorum. Ee, havşa başlı vida. Vidam şu. Ee, diş dibi çapı e, bunun iki milimetre yaklaşık. O yüzden iki milimetrelik matkap ucuyla deleceğim. Matkabın arka taraftan çıkmaması için matkap ucunu e, bir maskeleme bandından stop işareti yapıyorum ve buraya kadar deliyorum. Şimdi delelim. Evet. Delim işlemi bitti. Şimdi diş üstü çapı üç buçuk geliyor. üç buçuk milimetrelik yaklaşık bir vida için diş. Bunda da benim kılavuzumun derinliği on milimetre. Sadece on milimetre deleceğim. Çünkü buradaki gürgen parçayı vidalamamın bir anlamı yok. Önemli olan alt parçayı vidalamak. Dolayısıyla on milimetreye kadar rahat gitmesi için vidanın genişleteceğim delikleri. Evet, tamam. Şimdi kabaca bir temizliyorum burayı. Şimdi havşa açacağım. Şimdi havşalarını açıyorum.
Bir tane vidayı deneyeceğim. Evet. Gayet güzel. Devam edebilirim bu ayarla. Evet. Bu da tamam. Evet. Vidalarımı yaptım. Şimdi kontrol etmem gereken bir şey var. Ee, bu kılavuzlarla M D F'nin birleştiği yerlerde tutkalda taşan yer varsa ıskarpela ile temizleyeceğim. Bu arada havşa açarken kullandığım özel bir uç var. Onu göstermek istiyorum size. Bu havşa ucu. Ee, Narex'in Çekoslovak malı özel bir uç. Havşayı temiz ve düzgün açmak için. Bunu da göstermiş olayım size. Evet. Şimdi tutkal artığı varsa onları temizleyelim. Bu işlemi yaparken ıskarpelayı kesinlikle ağaca daldırmamam lazım. Sadece tutkal taşmalarını temizlemeliyim. Evet. Şurada biraz var. Başka da görünmüyor. Şimdi bunun köşelerini e, hafifçe rendeleyeceğim.
Sağ soldan bütün köşelere. Bu işlem aparatı kızaklara geçirirken sonra kolaylık sağlayacak. Kirlenmeden kolayca geçecek kanala.
Şu an için tamam. Şimdi bunu testerede deneyeceğiz. Şimdi evvela bunda bir miktar bal mumu süreceğim. Bazen bu çözüm olabiliyor. Kalıp bal mumu sürüyorum kızaklara. Bu bir yağ gibi vazife yapıyor. Evet, alışıyor. Bal mumu gayet rahat çalışır hale getirdi. Bu bir gün sonra daha da iyi oluyor çünkü ağacın bal mumu adam akıllı içine işliyor. Hemen ilk elden sistire veya benzer bir şeyle kılavuzları yontmakla işe başlamamak gerek. Gördüğünüz gibi çok sıkıyken kendiliğinden bal mumuyla alıştı.
Burada önemli bir detay var. Ee, Moxon mengene yaparken neden buna geçtik diye düşünebilirsiniz. Ee, şöyle bir konu var. Moxon mengenenin çenelerinin tam dik ve doğru şekilde kesilmesi gerekli ama o işi yapabilmek için önce bu cross cut sled'e ihtiyacımız var. Öncelikle bunu tamamlayıp e, ayarlarını beşli kesim metoduna, yani five cut metoda göre ayarlarını tam olarak yaptıktan sonra Moxon mengene ile devam edeceğiz. Bu da parantez içinde, bunu da söylemiş olayım. Gönye siperin taban plakasını tamamladık. Bundan sonraki aşamada ön ve arka parçalarını yapacağız. Ee, ön parçanın bir fonksiyonu olmadığı için onu direkt tutkallayıp vidalayacağız alt parçaya. Fakat arka parçada e, doksan derece ayarını yapabilmek için evvela bir noktadan vidalayacağız. Diğer taraftan işkenceyle tutturacağız. Ee, bu ilk vidaladığımız nokta bizim merkez noktamız olacak. Pivot, pivot point burası. Sonra diğer tarafa e, five cut method denilen e, Türkçesiyle beşli kesim tekniği. Bununla, bu tekniği kullanarak, bu bir formül. E, arka siperin öne ya da arkaya ne kadar ayarlanması gerektiğini hesaplayacağız ve e, tam doksan derece keser hale getireceğiz. Bunlar bir sonraki videoda olacak. Çünkü e, hepsini bir tek videoya koyduğunuzda çok fazla süre uzuyor ve seyircinin sıkılmasına sebep oluyor. Dolayısıyla e, bu cross cut sled konusu da iki videodan oluşacak. Gelecek videoda görüşmek üzere.